Merhabalar sevgili oğlaklar ve özellikle yükselen burcunuz oğlaksa hoş geldiniz demek istiyorum. Sevgili oğlaklar, Mart ayı yorumlarımla karşınızdayım. Şimdi Plüton'un birinci evinizdeyken, yükseleniniz üzerindeyken 2008'den beri biraz kimlikle ilgili, biraz hayata tutunmakla ilgili sıkıntı yaşadınız. Şimdi Mart ayında da artık Satürn-Uranüs karesini de Şubat'ta yaşadıktan sonra bunun gölge etkilerini illaki yaşıyorken Mart ayında da biraz para konusunda, biraz değişimler konusunda odaklanmanız gerekliliği başlıyor artık. Çünkü Plüton'un derecesi çok ilerledi. Ciddi anlamda odaklanma gerekliliği veriyor size. Aslında Oğlak Burcu çok çok ciddi, hayatı ciddiye alan, yaşamı çok ciddi yaşayan bir burçtur. Böyle olmasına rağmen bir de Plüton'un bu yakıcı etkisiyle çok ciddi değişimler yaşamış olabilirsiniz. Evliyken boşanan Oğlak burçları da az değil 2020 içinde benim danışanlarım arasında en azından. Ciddi değişimler ayınız Şubat ayında Merkür Retrosu da aynı şekilde gölge etkilerini yine tamamlandıktan sonra da Mart ayının bir ilk 10 gününü de götürecek şekilde yine hayatımızda olacak. Yani Merkür Retrosu'nu halen Mart ayında bahsediyor durumdayım. Şimdi Mart ayının ana gündemlerinden bahsedeyim. Öncelikle Mars epeydir 7 Ocak'tan bu yana Boğa üzerindeydi. Bu biraz destek olmuş olabilir sizin gayretinize, psikolojinize. Fakat şimdi İkizler Burcu'na geçiş yapıyor ve hepimizin Oğlak ve diğer bütün burçlar, diğer yükselenler dahil iletişimimiz çok hızlanıyor. Dolayısıyla siz de artık biraz rahat edeceksiniz. İletişimin aksamasını Oğlak Burcu hiç sevmez. O anlamda da çok titizdir bilirim. Şimdi Mart ayında da tabii ki Neptün sizin halen 3. evinizde. Aynı şekilde Uranüs 5. evinizde. Dolayısıyla bunların hepsi de Kiron 4. evinizde Koç'ta. Dolayısıyla bunların hepsi aileden destek göremediğiniz ya da ailenin biraz daha pasif olduğu, geri planda kaldığı, asıl istediğiniz, beklediğiniz desteği göremediğiniz, sevgilinizden göremediğinizi düşündüğünüz bir dönem yaşıyorsunuz. Yine Mart ayında da bu şekilde destek biraz daha düşük. Fakat 3. evinizde 13 Mart'ta Balık burcunda bir yeni ay yaşanacak. Bu da sizin 3. ev konusu en yakınınızdan gelen, yani bir komşu da olabilir, yakın bir arkadaş da olabilir. O kişinin vereceği bir fikirle, bir ilhamla iş kurabileceğinizi gösteriyor. Yepyeni bir oluşumla para kazanma ihtimalinizi gösteriyor. İş kurma konusunda kendi fikirlerini söyleyebilirler. Siz akıl süzgecinden geçirebilirsiniz. Evet, yepyeni ilhamla bambaşka bir hale de getirebilirsiniz bu fikirleri ya da aynen de alıp kabul edebilirsiniz. 13'ü yepyeni fikirler için, onların fikirlerine destek vermeniz için çok özel bir dönem. Yeni ay olduğu için de bu sizin için de çok ciddi bir başlangıç. Yani sadece bir başkasının yeni bir rota çizmesine şahit oluyor değilsiniz. Siz olmadan onlarda bir rota yok. Onlarda sadece fikir var ama o fikirleri destekliyor durumdasınız.
Ve buna biraz odaklanma mecburiyetiniz var. Yani balık üzerinde olduğu için yeni ay özellikle odaklanmada zorunluluğu veriyor tabii ki. Odaklanırsanız, bu fikirleri takip ederseniz, detaylandırabilirseniz, ne bileyim fizibiliteyi siz yaparsanız mutlaka çok iyi bir yere gider. Özel bir yeni ay, balık üzerindeki yeni ay. O yüzden biraz buna odaklanmanız şart. Bunu da sadece şu anda Oğlak Burcu için söyledim. Çünkü sizin için ilham ve yepyeni bir başlangıç olan nokta başka burçlar için belki taşınma ya da başka şeyler anlamına geliyor. Taşınma konusunu Oğlak Burcu'ndan üst üste çok soran oldu. Bu yıl 2021-2022 taşınma için çok iyi döneminiz değil. Ev tadilatı için bile çok iyi değil. Sonuçlarını çok beğenmeyebilirsiniz. Çünkü 4. evinizde Kiron var. 4'teki Kiron ev alırsanız içinize sinmeyebilir der ve aynı şekilde bir ne bileyim mülk, toprak bir şey alırsanız da çok içinize sinmeyebilir ya da çok detaylı, çok bekleyerek, araştırarak bir alışveriş yapmanız doğru olabilir. Ve sevgili oğlaklar, 28 Mart'ta da bir terazi burcunda bir dolunay yaşayacağız. Bu biraz sert, etkili bir dolunay. İki ayrı apex'te iki ayrı olumsuz açı söz konusu. Biraz 6. eviniz de problemli. Yani şöyle kuzey düğüm 6. eviniz ve Mars da burada. Ama 4-10 aksında, yani terazi ve koç üzerinde güneş ve ay yerleşimi. Dolayısıyla bu terazi dolunayı aslında biraz dikkat çekmeye çalışma mecburiyeti veriyor size. Çünkü dediğim gibi hani iki ayrı apexli bir uçurtma açı kalıbı söz konusu. Öncelikle yeteneklerinizi ortaya koymanız gerekiyor. Belki bu yetenekleriniz doğrultusunda bir eğitim alma mecburiyetiniz. Bakın ayın ortasında da yeni ayda da balık yeni ayında da belki yepyeni bir eğitim almalısınız demiştim. Neye disiplin gösterirseniz, nerede dikkati daha çok üzerinize toplarsanız o konuda bir başarı gelebilir. Ama eğer ki dikkati çekmeye çalışmazsanız ve başarınızı ortaya koymazsanız, kendinizi ortaya koymazsanız ya da geri çekilirseniz başkaları açığa çıkabilir, başkaları ön plana geçebilir. Başkaları zaten önünüze geçmek için bir şey hedeflemiş de olabilir bu arada. Bunu da gösteriyor bu dolunay. O bakımdan biraz kendinizi biraz dikkati çekerek ortaya koyma mecburiyeti veriyor size. Başarınıza vurgu yapmanız gerekiyor. Çünkü Kiron da çok yakın Güneş'e. Orada başarınızı da düşürebilir, gölgeleyebilir. Biraz övünmeniz gerekiyor ya da neyi nasıl yaptığınızı anlatmanız gerekiyor. Ama 6. ev öyle ki şimdi kuzey düğüm 6'dayken alternatif işler, iş yönünüzü Değiştirme mecburiyeti, iş hayatında başka türlü bir çalışma planlaması yapma zorunluluğu da getiriyor size ama 6. ev zaten 2021 boyunca Kuzey Ay düğümünü misafir ediyor. Dolayısıyla biraz tarz değişikliği yapmanızda fayda var sevgili oğlaklar iş konusunda. Tarz değişikliği derken tutum, davranış, işi yapış şekli de olabilir. Ama farklı bir yerden gelirim olsun diye de ek bir eğitimle ya da bir hizmet içi eğitimle diyelim, işinizle ilgili yükselme eğitimiyle, bilemiyorum tabii oradaki niyetlerinize bağlı bir tarz değişikliğine gidebilirsiniz. İş konusunda biraz yenilenmeye gidebilirsiniz. Uranüs'ün de 5. evinizde olduğunu unutmayın, derecesine bağlı olarak tabii aniden biri girebilir hayatınıza. Bu tabii ki aslında yıl boyu bununla ilgili bir ihtimaliniz var ama aniden hayatınızı değiştirecek biri girebilir bu sevgili anlamında, çünkü 5. evinizde Uranüs, orada birdenbire hiç umut etmeyeceğiniz niteliklere sahip biri gelip size aşkını açabilir. Onu da belirtmiş olayım. Bir astroloji danışmanlığı için, doğum haritanızın analizi için bir astroloğa başvurmanızda fayda var. Güvendiğiniz bir astrologdan bu konuda destek almanıza ihtiyaç olabilir. Tam da bu dönemde Satürn-Uranüs karesini yaşadığımız günlerde. Görüşmek üzere. Sorularınızı bekliyorum. Kanalıma lütfen abone olun ve abone sayımın <laughs> oldukça düşük olduğunu görüyorum. İzlenmeler 40 binlerde toplamda ama abonem henüz 11 bin civarında. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Natal haritanız çok önemli, doğum haritanız çok önemli. Doğduğunuz saat, dakika nasıl kilitlenmiş durumda gökyüzü, bu çok önemli. Hayat boyu sizi nasıl etkileyeceği çok önemli. Buralar çok önemli. Dolayısıyla doğum haritanız için bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.